Evet, selamlar arkadaşlar herkese. Şimdi Bitcoin ile alakalı bir son dakika paylaşayım. Bitcoin şu anda doksan bir bin ile doksan iki bin sekiz yüz bandını deniyor. Mantıksız hareketlerine devam ediyor. Bu mantıksız hareketler dediğim gibi doksan iki bin sekiz yüz doksan bir bin bandını kırarsa Bitcoin'de saçma sapan seviyeler görebiliriz. Ee, eğer bu seviyeleri şu anda görürsek Bitcoin'de benim söylemiş olduğum kırk dört bin dolarlık düşüş yüz yirmi altı bin dolardan itibaren başlayan düşüşle birlikte şu anda tamamıyla oluşmuş durumda. Bu da seksen iki bin dolar bandına kadar Bitcoin'i getirebilir. Ama Bitcoin'in şu andaki bu seviyeyi gelip görmesi Bitcoin'in daha yukarıda bir şeylerin bitmediğini, bu işin kumara döndüğünü ama yukarıyı tekrardan göreceğini, altcoin'lerin de şahsi pumplarının devam edeceği noktasında bizlere emareler gösteriyor. Şu anda normal bir piyasa yok. Bir adam almış piyasayı bir yukarı indiriyor, bir aşağı indiriyor. İş gerçekten kumara dönmüş durumda. Biz de buralarda dediğim gibi şu anda spotta olanlar çok şanslı. Belki zararlar olabilir ama spotta olanlar emin olun ki çok şanslı. Çünkü üç bin aşağı gidiyor, üç bin yukarı, üç bin aşağı, üç bin yukarı. Şu anda herkesi patlatıyorlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir video ile karşınızda olacağım.